Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Türkiye'nin geliştirdiği yeni savaş düşüncesi, Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya'nın planlarında değişikliğe gitmesine neden oldu. Bayraktar T B ikilerin Karabağ, Donbas ve Libya alanlarında göstermiş olduğu başarılar sonucunda Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya, hava savunma sistemlerinde güncelleme ya da yeni ürünler ortaya koyma yoluna gittiler. Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya gelişen silahlı insansız hava aracı teknolojilerine karşı savunmasız kaldı. Rusya, Türk yapımı Bayraktar T B iki SİHA'lara karşı savunmasız kalmasının ardından Pantsir hava savunma füze ve top sisteminde güncellemeye gitmişti. Amerika Birleşik Devletleri ise Arizona çöllerinde SİHA'lara karşı geliştirilen özel hava savunma sistemlerini test etti. Amerika Birleşik Devletleri ordusu tarafından kritik bir sorun olarak algılanan SİHA'lar geleneksel hava savunma sistemleriyle püskürtülemiyor. Rusya'nın Donbas bölgesinde Bayraktar T B iki SİHA'lara karşı hava sistemlerini kullanması ve maliyetlerin haddini aşması Amerika Birleşik Devletleri ordusunun da gündemine geldi. Amerika Birleşik Devletleri'li bir yetkili konuya ilişkin, ülkeler karmaşık senkronize saldırılar gerçekleştirmek için SİHA'ları kullanabileceklerini gösterdiler ve bu da askeri ve sivil tesislere yönelik çoğalan tehdidi ele almayı giderek daha önemli hale getirdi dedi. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.